Aklınızda bulunsun. Su nasıl içilir? Onu e, anlatacağım bugün. E, Peygamberimizin hadisine göre su oturarak içilir. Ancak bu menşeini bilmediğimiz sular içindir. Bugünkü belediye suyu için değildir. E, zira midenin sonunda, çıkışında e, ki klorlamayla, hidroklorik asitle su dezenfekte edilir. Eğer bağırsaklarınızda bir ba- e, sorun varsa o zaman içeceğiniz ilaç ve veya sabah kalktığınızda içeceğiniz ılık su e, ayakta içilirse direkt olarak bağırsaklara gider. En önemli şeylerden bir tanesi de e, suyu lıkır lıkır içmekten ziyade yudum yudum içmek daha sağlıklı olur. Önemli olan e, suyu nerede ve nasıl kullanacağımızdır. Şunu hemen belirteyim ki e, marketlerden aldığımız e, suların mutlaka ve mutlaka e, kalite kontrolünü internetten e, mutlaka izleyin. Göreceksiniz ki Bolu'muzun iki suyu e, ilk ona girmektedir. Diğerleri maalesef hatta ve hatta Erikli dahi onlardan daha geri kalmaktadır. Buna göre kendiniz düşünün, aklınızda bulunsun.
Teşekkürler hocam.